Kondo-san.
Sarayda büyük bir hazırlık varmış. Yılbaşı için tüm salonlar, tüm koridorlar süsleniyormuş. Harika bir yılbaşı akşamı için her şey hazırmış. Prens yılbaşı kutlamalarını çok sevdiği için son derece neşeliymiş.
Merhaba prensesim. Güzel bir gün değil mi?
Seni böyle mutlu görmek beni de mutlu ediyor.
Nasıl mutlu olmayayım? Yılın en sevdiğim günü.
Yılbaşı ile ilgili en çok neyi seviyorsun?
Kar yağışını, insanların bir araya gelmelerini. Ah, herkes daha mutlu, daha umutlu oluyor.
Aa, selam Rosa.
Merhaba prensim. Bu soğukta burada ne yapıyorsunuz?
Sindirella ile yılbaşının en sevdiğimiz yönlerini konuşuyorduk.
Cevap belli. Hediyeler değil mi?
O da var tabii. Kim sevmez hediyeleri?
Krala beş yüz altın değerinde bir hediye beklediğimi söyledim bile.
Ama hediyenin fiyatı önemli değil ki. Önemli olan yürekten gelmesi.
Hı, tabii tabii. Size şiir yazsınlar. Bana altın verebilirler.
Hediye demişken Rosa senden bir yardım isteyecektim.
Neymiş?
Prenses Rosa'yı alıp ahıra götürmüş.
Niye geldik buraya?
Bunlar krallıktaki çocukların hediyeleri.
Ee?
O kadar büyük ve çoklar ki atlarla taşımak bile çok zaman alıyor. Bu işi kolaylaştırmanın bir yolu yok mu?
Hmm. Al. Bu küçültme. Bu da büyütme iksiri. Taşırken mavi, teslim ederken de kırmızı iksiri döksünler.
Harikasın. Teşekkür ederim Rosa.
Bunu krala da söyle. Ciddiyim bak.
Tamam, söyleyeceğim.
Bu arada sakın ikisini aynı anda kullanmasınlar.
Neden ki?
Tam emin değilim. Ama iyi bir şey olmayacağını garanti edebilirim.
Sindirella askerlere iksirleri vermiş ve nasıl kullanacaklarını anlatmış.
Sindirella! Merhaba Pofu. Ne bu telaş? Her şey hazır. Hazır mı? E hemen gidelim o zaman.
Prenses ve Pofu mutfağa gitmişler. Etrafa iştah açıcı tarçın kokuları yayılıyormuş.
Tarçınlı hamur burada, kremalar burada. Şef Pofu emrinize amade.
Hamur yumuşacık, krema ipek gibi, şekerler rengarenk. Çok lezzetli görünüyorlar.
Hadi vakit kaybetmeden başlayalım.
Prens bu hediyeye bayılacak. Ona tarçınlı kurabiyeden çok güzel bir ev hazırlayacağım.
Bana da kalır değil mi?
Yeterince büyük yaparsak kalır. İki katlı mı yapsak?
Prenses ve Pofu evin dışını özenle hazırlamışlar. Hatta küçük mobilyalarla da dekore etmişler. Sonunda ortaya görenlerin ağızlarını sulandıran bir ev çıkmış.
Evimiz hazır.
Çok lezzetli görünüyor. Tüm pencereleri yemek istiyorum.
Hadi daha yapacak çok işimiz var.
Prenses ve Pofu mutfaktan çıkıp hazırlıklara yardım etmeye gittiklerinde onları gizlice dinleyen Sera ortaya çıkmış.
Demek prense kurabiyeden ev yapmışlar. Ben harika bir pasta yapayım da görsünler. İyi de ben pasta yapmayı bilmem ki. Hmm. Şuralarda bir tarif vardır elbette.
Sera sonunda bir tarif bulmuş. Masadaki her şeyi, hatta farkında olmadan büyütme ve küçültme iksirlerini bile hamura katmış.
Ne ilginç bir tarifmiş bu böyle.
Hamur sürekli bir küçülüp bir büyüyormuş. Ama sonunda Sera istediği güzel pastayı yapabilmiş. Akşam kutlama yemeğinde tüm saray halkı bir masanın etrafına toplanmış. Prens mutluymuş.
Prensim, hediyemi kabul buyurursanız beni çok mutlu edersiniz.
Hediyeleri gece yarısı açmayacak mıyız?
Benim hediyem o kadar bekleyemez prensim. Getirin.
İki uşak Sera'nın pastasını içeri getirmiş. Pasta gerçekten güzel görünüyormuş.
Eline sağlık Sera. Çok güzel görünüyor. Hemen bir dilim yemek istiyorum.
Prens pastayı kesmek için uzandığında pasta bir balon gibi şişmeye başlamış ve sonunda patlayıp etrafa saçılmış.
Neler oluyor?
Küçülüyorum.
Sera büyürken prens küçülmüş. Masalar büyürken sandalyeler küçülmüş. Saray halkının yarısı büyük, yarısı küçükmüş.
Rosa, bir şey yapamaz mısın?
Sabaha geçer ancak bu iksirin etkisi. Yapacak bir şey yok. Ah Sera, sen ne yaptın?
Daha ağzıma bir lokma tatlı girmedi bile.
Tatlı? Evet, evet. Aklıma çok tatlı bir fikir geldi.
Sindirella hemen masanın altına sakladığı hediyesini çıkarmış.
Prensim, bu da benim hediyem.
Vay canına, çok güzel görünüyor. Ama sen yanımda olmazsan bir anlamı yok ki.
Ben de geliyorum.
Sindirella elinde son kalan küçültme iksirini kendine ve Pofu'ya dökmüş.
Mutlu yıllar prensim.
Mutlu yıllar prensesim.
Neden ya? Neden? Ben de küçülebilirdim. <laughs>
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.